Avukat Baki Öztürk bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Beyza Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Hocam aslında girişte de bahsetmiştim. Suça sürüklenen çocuk kavramı Türkiye'de de dünyada da oldukça tartışmalı bir konu. Çünkü çok fazla parametresi mevcut aslında. Bu konuda da e, çok fazla tartışmalar e, aslında yapılıyor. Kamuoyunda, halk tarafından da özellikle bazı talepler de oluyor. E, Yasemin Minguzzi'yi biliyorsunuzdur zaten, Ahmet Minguzzi'nin annesi. E, onların e, çocuk suçlu olmadığını ve işte birini öldürmenin artık e, aynı derecede değerlendirilmesi gerektiği konusunda da eleştiriler getiriliyor. Siz neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, tabii ki e, tüm katledilen çocuklarımızın ve ailelerimizin tekrar başı sağ olsun. Hepsine tekrardan Allah rahmet eylesin diliyorum. E, bu sorun sadece e, maalesef işlenen suçlarla kalmıyor. E, aldığımız haberlerde görüyoruz ki e, birçok dosyada da görüyoruz. Aynı zamanda son zamanlarda ailelerin de yakarmasını görüyoruz. E, hala daha çocukların acılarını yaşarken tehdit edildikleri durumlarla karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Mesajlar alıyorlar, aramalar alıyorlar. E, bu durumun da önüne geçilmesi gerekiyor. E, bu noktada da aslında çalışmalar devam ediyor. E, bu sorun evet ülkemizde artık gün yüzüne çok fazla çıkmış durumda. E, bu konuyla alakalı e, hem mecliste komisyon e, çalışmaları devam ediyor. Yeni yaptırımların, cezai uygulamalardaki artırımların ne şekilde olacağına yönelik aslında son taslak çalışmaları da beraberinde geliyor. E, bu dediğimiz gibi sadece ülkemizin değil aslında tüm dünyanın e, bir problemi.
Hı hı.
E, burada da e, evet Birleşmiş Milletler ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin bir çerçevesi var. Ancak her ülke e, bu kendine ait e, uygulamayı benimsemiş durumda. Bizim ülkemizde ne diyoruz? on iki yaşın altındaki çocuklara cezai yaptırımlar uygulanmıyor. Çocuk Koruma Kanunu gereği e, bazı önleyici tedbirler, işte eğitimdir, psikolojik rehberliktir, bu tarz bir e, yaptırımlar mevcut.
Evet.
E, on iki on beş yaş arasındaki değerlendirmelere baktığımızda e, bu çocuk yapmış olduğu eylemin e, hukuki sonuçlarını kavruyor mu, kavrayamıyor mu? Buna yönelik bir e, düzenleme var. Ve indirim noktasında da yarı oranında e, işlemiş olduğu suçlarda bir durum var ve yedi yılı geçemiyor.
Evet.
Ve on beş on sekiz yaş arası var ki şu anda da en çok karşılaştığımız ve suç örgütlerinin e, çokça kullanmış olduğu e, bu e, çocuk grubu var. on sekiz yaşına kadar olan durumlarda da ceza indiriminin bir bölü üç oranında uygulandığı e, bir durum varken e, maalesef suç örgütleri de bu çocukları e, ağlarına düşürmüş durumda. Dünya geneline baktığımızda siz de söylediğiniz İsveç'te on beş yaş altında e, bu noktada bir cezai yaptırım uygulanmıyordu. Biz on iki diyorduk ama onlar da artık on üç yaşın altına çekiyorlar.
Evet.
Almanya'ya bakıyoruz on dört yaş altında, Fransa'da on üç yaş altında.
Ama e, burada aslında güvenlikçi bir yaklaşım mı uygulanacak yoksa onarıcı, özgürlükçü bir yaklaşım mı uygulanacak?
Hı hı.
Ülkeler arasında bunlar tartışılıyor. Neden? Çünkü İngiltere ve Amerika'ya baktığımızda aslında e, çocuk suçlu kavramından ya da suça sürüklenen çocuk kavramından ziyade işlenen suçun durumuna bağlı olarak güvenlikçi bir yaklaşım söz konusu. Özellikle İngiltere ve Amerika'da. Amerika'da on on iki yaş arası eyaletlere göre tabii ki bu değişiyor. Cezai sorumluluk yok. Ancak e, evet bu kasten öldürme suçlarında vesaire e, on iki yaşın üzerinde, on yaşın üzerinde eyaletlerine göre değişerek e, çocuk mahkemelerinde değil yetişkin mahkemesinde normal bir suç olarak yargılanıp buna göre cezalar veriliyor. Burada güvenlikçi yaklaşım söz konusu olabiliyor dediğimiz gibi. Yine İngiltere'de de on on üç yaş arası olarak görüyoruz.
Peki. Evet.
E, burada amaç kamu güvenliği mi yoksa bu çocukların tekrar topluma geri kazandırılmasını benimseyen biraz daha kıta Avrupa'sında gördüğümüz özgürlükçü yaklaşım mı?
Hı hı.
E, bunun e, ikisinin ayrımının yapılarak e, net bir sentezle beraber bir çözüm yoluna gidilmesi gerekiyor açıkçası.
Peki aslında bu konunun e, bu ayrımlara sebep olmasındaki en temel nokta, çıkış noktası şuradan kaynaklanıyor. Bu çocuklar e, birini öldürecek kadar bilinçliyse cezasını çekmenin de bilincindedir. Ya da bilincinde değildir ya da topluma geri kazandırılması gerekir. Ayrım burada başlıyor. E, siz hani hangi hukuki açıdan da baktığımızda, biraz çocuk psikolojisi olarak da baktığımızda, tabii ki hani uzmanlık alanınız evet hukuk ama e, çocuğun da psikolojisi olarak değerlendirdiğimizde hangi taraf e, daha mantıklı? Şimdi biz duygusal yönden bakıyoruz çünkü biz uzman olarak değerlendiremiyoruz. Biz vatandaş olarak değerlendiriyoruz ve duygusal yönden bakıyoruz. Evet e, gerçekten e, bazı konularda, bazı noktalarda, şimdi bunda da birçok ayrım var. E, neden ayrım var? Tehditle suç işletenler oluyor çocuklara. Bunlar tamamen çok masum çocuklar aslında, topluma kazandırılması gereken ama gerçekten bile isteye bir örgütün dayatması olmadan kendisi e, çıkıp da sinirlendiği için yok yan baktın, yok işte sen bana böyle söyledin diyerek birini öldürüyorsa burada gerçekten topluma kazandırma durumu olabilir mi hocam?
Yani aslında şöyle, hiçbir zaman hiç kimseden umut kesilmez bence ama e, burada e, siz en temel hak olan yaşama hakkını elinden alıyorsunuz. Yani bir insan nasıl sağlık hakkından bahsediyoruz, eğitim hakkından bahsediyoruz, bunlar en temel haklar ama bunların olabilmesi için e, en başta yaşama sahip olmanız gerekiyor.
Evet.
Yaşama hakkına sahip olmanız gerekiyor.
<clears throat>
Yani siz hayatta olmadığınız müddetçe gerisinin hiçbir önemi yok. E, burada evet e, herkes tekrar topluma geri kazandırılabilir. Ben buna inanıyorum. Ancak bunun e, sadece verilecek cezalarla beraber değil, yargılama noktasında bence e, çocuktur vesaire değil, eğer bunu algılama noktasında. Çünkü bakıyoruz E, hem e, mahkemeler aracılığıyla adli raporlar ve sosyolojik raporlar, sosyal inceleme raporları alınıyor. E, bu raporlar noktasında e, eğer bu fiili işlerken sizin de bahsettiğiniz gibi hukuki sonuçlarını bilerek işliyorsa e, bence burada bir indirimden bahsedilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Ancak bakın biz cezaevlerine daha öncesinde çocuk cezaevlerine ıslah evi diyorduk. Şu an eğitim evleri diyoruz. Yine e, cezaevlerinin asıl amacı ve ceza yargılamasının asıl amacı bu cezayla beraber e, bireyi topluma geri kazandırabilmek. Bu çocuksa da zaten eğitim evleriyle beraber, çünkü adına böyle diyoruz, ıslah evi diyorduk, eğitim evi diyoruz. E, nedir? Tekrar topluma geri kazandırabilmek. E, ancak bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi bu. Yani infaz noktasında evet uygulanıyor, cezaevinde bulunuyorlar.
Evet.
Ancak e, cezaevlerindeki, eğitim evlerindeki e, burada bulunan hükümlülerin ne şekilde topluma geri kazandırılacağı meçhul. Çünkü buradaki eğitimler çok fazla uygulanamıyor veyahut da verim alınamıyor. Neden? E, bakıyorsunuz cezaevinde bulunan e, kişiler bunu artık bir statü olarak görmeye başladılar ve e, dışarıda işledikleri suçları içeride farklı yerlerde işlemiş olsalar bile artık beraber bir grup oluşturmaya başladılar. Bunlarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
E, buradaki psikolojik rehberlikler mi eksik kalıyor? Eğitimler mi eksik kalıyor? Veyahut da topluma ne, ne şekilde geri kazandırılması gerekiyor? Çıktıktan sonra en azından bir meslek sahibi olabilmesi için bir zanaatla uğraşabilmesi gerekiyor. Bu noktada eksiklikler var. Psikolojik destek noktasında eksiklikler var. Eğitimlerini tamamlama noktasında eksiklikler var. Bunlar eğer düzgün bir şekilde uygulanabilirse ve günümüz koşullarına da uygun bir şekilde, yani teknolojik gelişmelerle beraber bunlar biraz daha desteklenebilir ki en azından e, tekrar topluma kazandırabilsin.
Hı hı.
Ama siz de dediniz, eğer sonucunu bilecek şekilde kasten öldürme gibi bir suça karışıyorsa da burada bence e, yapılan düzenlemelerde de bunu göreceğiz. Zaten bu indirimlerin e, azaltılması noktasında bir düzenleme görüyoruz. Yani cezanın net bir şekilde geçirip çekilmesi gerekiyor. Ancak ceza çekilirken, infaz edilirken eğitimin e, ve topluma geri kazandırılmanın e, daha sağlıklı bir şekilde, bu Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın uygulayacağı yöntemlerle olabilir. E, cezaevlerinde Adalet Bakanlığı'nın uygulayacağı eğitimlerle olabilir.
Evet.
E, net bir şekilde tekrar düzenlenip bunun üzerine gidilmesi gerekiyor ki en azından daha sonrasında tekrarları yaşanmasın. Bunların önüne geçilebilsin. Asıl amaç bu olmalı zaten.
Hı hı. Ben şunu da merak ediyorum. Dünyada eminim izleyicilerimiz de merak ediyordur hocam. Ee, dünyada gerçekten bu suça sürüklenen çocuklar veyahut çocuk suçlu konusunda en iyi, en ideal, e, ideale yakın diyebiliriz. Yasal düzenlemeleri e, içeren anayasasında işte en güzel şekilde bu sistematik, hem sosyal medyada var bunun işin içinde mesela. Sosyal medyadan da birçok çocuk kandırılıyor ve suç ağlarına çekiliyor. İşin A'dan Z'ye, en başından en sonuna kadar en iyi yasal düzenlemeleri yapan ideale yakın ülke örnekleri var mı? Mesela en çok siz hangi ülkenin hukuk sistemini bu açıdan beğeniyorsunuz? Bunu da merak ediyorum.
Şöyle aslında burada e, kesinlikle birisi için en mükemmel diyemeyiz. Yani e, her ülkenin uyguladığı farklı sistemler var ama, var ama e, bakıyoruz Norveç'te biraz daha e, cezalandırmama yoluna gidiyor.
Hı hı.
Buradaki asıl amaç biraz daha e, gençlik cezası dediğimiz ya da gençlik yönlendirme cezası dediğimiz bir adalet sistemlerine sahipler.
Hı hı.
Veyahut da Almanya'ya bakıyoruz. E, burada yine e, on dört yaş altının herhangi bir cezai sorumluluğu yok. İşte on dört on yedi yaş arası e, çocuk mahkemesinde yargılanıyor. Ancak bunların yapılırken de onarıcı bir adalet sistemiyle e, genel itibariyle eğitiminin daha fazla verildiği, yani evet bir çocuk neden suç işlemişse e, bunun üzerine cezaevlerinde veyahut da bulunduğu eğitim evlerinde daha fazla üzerine düşerek psikolojik noktasında daha fazla bir onarım olduğunu görebiliyoruz. Yani Norveç ve e, Almanya biraz daha bu konularda e, önde diyebiliriz açıkçası.
Evet.
Belki bunun e, ekonomik olarak da e, refah düzeyi olarak da biraz daha fazla olması ülke olarak bunu getiriyor olabilir. E, ancak baktığımızda hepsi mükemmel diyemiyoruz.
Hı hı.
E, ne diyoruz? Amerika ve İngiltere'de daha güvenlikçi bir yaklaşım söz konusu. E, buradan da almamız gereken düzenlemeler olabilir.
<clears throat>
Çünkü e, hukuki sonucunu bilerek diyoruz ya, yani şu an e, hala daha evladı katledilmiş annelere tehdit mesajları geliyor dışarıda olan, yani bu çocukların dışarıda olan arkadaşlarından. E, bunlara yönelik gerekirse güvenlikçi yaklaşımlar e, Amerika ve İngiltere'den alınarak aynı zamanda biraz daha Avrupa'da bulunan Norveç olabilir, Almanya olabilir, İsveç olabilir.
Evet.
Buradaki onarıcı adalet dediğimiz, özgürlükçü adalet dediğimiz ama buranın e, herhangi bir şekilde suçla e, buluşmuş, bulaşmış bir çocuğun eğitimleri noktasında da e, özellikler alınarak bir sentez yapılması gerekiyor ki e, daha verimli, daha güzel bir sonuç olsun. Yani dediğim gibi hem güvenlikçi yaklaşımı alacağız İngiltere'den, Amerika'dan ama Norveç'ten, Almanya'dan da e, onarıcı adalet dediğimiz e, bu çocukları daha fazla eğitebilmek, tekrar topluma kazandırabilmek noktasındaki çalışmaların olması gerekiyor.
Hı hı.
E, bakıyoruz sosyal medya, ha, rica ederim, e, ne demek?
Çok teşekkür ederim. Evet.
E, dediğim gibi yani genel itibariyle bunun içinde e, eğitimin ve topluma geri kazandırmanın e, en önemli husus olduğunu belirtmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katkılarınızdan dolayı hocam.